Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Egi Losol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> Tekrar sizi görmek çok güzel.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Benim için de öyle.
Sağ olun. Şimdi ilk sorumuzu sormak istiyorum. Atopik dermatit nedir?
Şimdi atopik dermatit demeden önce atopinin ne olduğunu bilmemiz lazım. Atopi demek aslında ne? Bir kişinin çevresel uyaranlara daha fazla alert olma durumudur. Yani bu kişinin cildi çevresel uyaranlara karşı aşırı fazla tepkime verdiği için olmaması gereken bir şeye karşı alerjik reaksiyon geliştiren bir egzama durumu diye kısaca tarif edebiliriz. Şimdi atopik dermatit şöyle bir hastalık. Herkes evet bu egzama mı diye soruyor bize. Evet egzama bu. Ama ne? Bunun tedaviyle tamamen kaybolmasa bile kişi oldukça konforlu bir yaşantıya biz kavuşturabileceğimiz bir egzama bu. Şimdi şöyle son böyle 20-30 yılda atopik dermatit bütün dünyada çok fazla arttı. Çünkü bunun nedeni şu, artık biz daha şehirli yaşam, artık daha steril yaşıyoruz. Bizim kullandığımız hiçbir ürün artık doğal değil. Artık içtiğimiz su bile doğal değil. Dolayısıyla ne yapıyor? Artık atopik dermatit dediğimiz şikayet daha fazla artıyor. Bir de hani böyle batılı yaşam tarzı diyoruz ya, fast food diyoruz, işte anne doğumdan önce sigara kullanıyor. Ondan sonra bile ne yapıyor? Çocuklarda atopi olma ihtimali çok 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 yüksek oranda artıyor. Aslında kararında kirlenmek her zaman güzeldir. Çünkü kirlendiğim zaman ne yapıyor? Bize gelmesi gereken faydalı patojenlerle de bir karşılaşıyoruz. O zaman vücut sonuçta bağışıklık sistemi dengede olmaya çalışıyor. Bu yüzden ne yapıyor? Biz eğer atopik olmak istemiyorsak ne yapmamız lazım? Belli bir oranda mikroorganizmaya evet dememiz lazım. Ve biz çok steril yaşarsak, bununla tanışmazsa ne olacak? Bağışıklık sistemi bütün yükünü bu tarafa kaydırıyor. O zaman ne yapıyor? Atopik oluyorsunuz yani.
Belirtileri ne hocam?
Şimdi atopik dermatitin belirtileri şöyle çok inatçı kaşıntılar şeklinde gelir. Gene hani daha önceki bir önceki programdan anlatmıştım uyuz. Ama tabii ki uyuz kadar olmasa da ne yapar? Uykuda uyandırmayan şiddetli kaşıntılar olur. Şimdi bunların belirtisini biz 3 yaş döneminde ayrı ayrı biz buna şey yapıyoruz. Şimdi atopik dermatitte temel problem şudur. Bir, deri bariyeri bozulmuştur bu hastalarda. İki, deri normalden daha fazla her şeye karşı tepkime veriyor. Dolayısıyla deri bariyerinde bozulmuş olduğu için deride nem tutulamıyor. Deri bariyeri bozulmuş olduğu için fazla miktarda mikrop orada barınıyor. Deri bariyeri bozulduğu için bizim özel Staph aureus dediğimiz özel bir patojen türü var. Ona karşı bu kişilerde ne yapıyor? Faydalı mikroorganizma azalmış, bunun patojen sayısı artmış oluyor. Dolayısıyla bizim bu hastalardaki normal deri yarası bile ne kolay kolay enfekte olan hastalar oluyor. Ayrıca hani biz dedik immün sistem çok fazla alerji çalışıyor diye anlatmıştık ya. Mesela örnek veriyorum, ben atopik bir insanım. Ne yapıyorum? Ben sıvı sabun her yere dokunduğum zaman bende alerjik reaksiyon geliştiriyorum. Ama siz atopik insan değilsiniz, siz sıvı sabuna dokunduğunda hiçbir şey olmuyor mesela gibi. Dolayısıyla ben olması gerekenden daha fazla Alert olduğum için her şeyimizi elimine ederek öyle dokunmamız gereken, yani zor bir hastalık süreci. Şimdi şöyle 3 dönemden bahsetmiştim size. Ben 0-2 yaş grubu, yani bebeklik döneminde belirti farklıdır. 2 ile 12 yaş grubu, yani çocukluk döneminde belirtisi farklıdır. Bir de 13 yaş sonrası, yani erişkin dönemde de belirtisi farklıdır. Şimdi biz bebekler doğduğunda baktığımızda ne yapıyor? Özellikle 3 ve 6 aylık dönemde ciddi bir şekilde atopi artıyor. Ek gıda geçişleri de bunlar daha fazla artabiliyor ve bebeklik dönemde biz neredeyse bütün bebeklerin %20'sinde 30'unda atopi görüyoruz. Bu ne yapıyor? İlerleyen zamanda azalıyor, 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 giderek azalıyor. Çünkü neden? Cilt kalınlaşmaya başlıyor. Artık yetişkinliğe doğru ulaştıkça bizim artık bebek cildimiz yetişkin cildine doğru ulaşıyor. O zaman ne olacak? Bizim atopi oranımız %2-3'e kadar gerileyebiliyor. Çünkü biz artık deri bariyerimiz onarıldı, artık deri kendisi yağ üretiyor ve bağışıklık sistemimiz güçlenmeye başladı ve derimiz kalınlaşmaya başladığı için bunlar oluyor. Şimdi 0-2 yaş grupta biz ne görüyoruz bu hastalarda? Özellikle eklemlerin dış yüzeyli, yanaklarda şiddetli işte yaralar görebiliyoruz. Kol dış yüzeyleri yaralar görebiliyoruz. Buralarda yara görebiliyoruz. Diz bölgelerinde de yara görebiliyoruz. Ama bunu hani biz 0-2 yaş grubunda böyle görüyoruz. Ve onlar tabii ki bebek oldukları için kaşıntısını tarif edemiyorlar. Bu yüzden sürekli ağlayan huzursuz bebek oluyorlar. Şimdi 2 ve 12 yaş dönemi geldiğimizde artık yaralar artık yer değiştirmeye başlıyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Eklem iç yüzlerinde görmeye başlıyoruz. Diz arka yüzlerinde görmeye başlıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Dudak kenarlarında görmeye başlıyoruz. Göz etrafında kronik inatçı egzamalar şeklinde görebiliyoruz. Bazen konak görebiliyoruz. Ve bu kişilerde özellikle bu dönemde bu çocuklara çok iyi bakmamız lazım. Çünkü ne yapıyor? Eğer biz bu çocuklara iyi bakamazsak erişkin dönemde obeziteyle baş başa kalıyorlar. Ve boy kısalığıyla baş başa kalıyorlar. Şimdi bu dönem geçti, bu çocuk biraz daha büyüdü, 13 yaşını geçti, 13 yaşından sonra artık biz dedik ya deri kalınlaştı, daha rahat. Ama bu dönemde bu sefer ne yapıyor? Kişi geliyor, ben işte rimel süremiyorum, ben işte ne bileyim şampuan bana dokunuyor ya da ben diyorum benim dudağım sürekli kuru. Çünkü bu çocuk da atopik ya da bu kişi de atopik. Ne yapıyor? Her karşılaştığınız yeni şeye karşı farklı bir zaman içinde oturan bir alerji geliştirme potansiyeline sahip demektir yani.
Peki atopik dermatitin tanısını nasıl koyuyoruz?
Biz şimdi atopik dermatitin tanısını özellikle hani herkes gelen diyor işte hocam bir kan baksak. Biz buna kanda bakamıyoruz. Çünkü kanda öyle bir tanı bulgumuz yok. Gene biz bu hastalıklarını klinik olarak koyuyoruz. Biz bütün gelen hastamızı değerlendiriyoruz, bakıyoruz, deri yapısına bakıyoruz. Bazen gerekirse deri biyopsisi alabiliyoruz. Bazen o kadar karmaşık vakalar geliyor ki bazen biz bu hastada deri lenfoması ayırıcı tanısını yapmak için biyopsi bile almak zorunda kaldığımız hastalar olabiliyor. Ve özellikle çocukluk çağında 3 yaşından küçük çocuklarda atopik dermatit inek sütü alerjisi ve yumurta alerjisi çok sık karışır. Bu yüzden biz bu çocuklarda belki gerekirse prik testi, belki gerekirse işte serumda IgE spesifik ama ona özel IgE'ye bakıp bunun tanısını netleştirebiliyoruz. 3 yaşından büyük çocuklarda artık bağışıklık sisteminin gelişmesine bağlı olarak bu sefer ne yapıyor? İnhalan alerji, yani solunumsal alerjilere karşı yatkınlık oluşabiliyor. Bu çocuklarda astım, alerjik rinitlerde yatkınlık oluşabiliyor. Dolayısıyla ona yönelik testlerini yaptıktan sonra atopik dermatit tanısını koyabiliyoruz. Az önce anlattığım gibi kan bulgumuz maalesef yok. Gene biz klinik olarak koyduğumuz için mutlaka bu kişi Cildi kuru olan, cildi işte egzamaya yatkın olan, ciltte hani böyle tahrişe meyilli olan bütün hastalar aslında dermatoloji uzmanına gelip mutlaka nasıl bir cilt tipine sahibim onu öğrenmesi lazım.
Evet.
Bununla ilgili tedavi protokolü hocam tanı konduktan sonra.
Şimdi şöyle bir şey, tedavimizi biz hani herkes diyor tedavide bana sadece krem verdiler. Aslında bunun da gerçek tedavisi zaten krem. Çünkü neden? Olmazsa olmazsa tedavinin bir parçası krem. Biz sadece krem deyip geçmiyoruz. Çünkü neden? Bizim verdiğimiz o kremle biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir, akut atağı düzeltiyoruz. Yani acil durumda kurtarıcı tedavimiz oluyor. İki, idame tedavisinde biz bunu kullanıyoruz. Ve şikayeti geçtikten sonra daha sonraki hastalık ortaya çıkmasını önlemek için biz bunu yapıyoruz. Tabii ki kremlerin bir sürü çeşidi var işte. Biz işte özel, hani içinde özel karışımlar olan kremler de kullanıyoruz. Özel bir işte madde içeren kremler de kullanıyoruz. Bu durumda sizin şu soruyu sormanız lazım. En uygun nemlendirici ne o zaman? Değil mi? Şimdi en uygun nemlendirici ne dediğimizde bizim sonuçta nemlendirici bulmak için böyle servet harcamamıza gerekmiyor. Bu bize, size uygun gelen, sizin sürmeyi sevdiğiniz, size kokusuz olan, koruyucusu ve yan etki potansiyeli en az olan, yani size kötü bir şey yapmayacak her türlü nemlendirici bizim için en uygun nemlendirici. Dolayısıyla biz bu çocuğumu rahat ettirmek mi istiyorum? Nemlendirici sürmem lazım. Bu çocuğun tekrar atak geçirmemesini mi istiyorum? O zaman nemlendirici gene sürmem lazım. Günde bir defa sürmüyoruz. En az 3-5 defa, 10 defa gerekirse sürmemiz gerekiyor. Burada özellikle bir şey anlatmam gerekiyor. Biz şimdi bu çocuklarda deride nem tutulamıyor diye anlatmıştık ya. Şimdi ben o zaman çocuğumu aldığım zaman, banyo yaptırdığım zaman ne yapmam lazım? 5 dakika içinde o derideki o nem kurumadan onu oraya hapsetmem lazım. O zaman ne yapacağım? Nemlendirici alıyorum, banyodan sonra ıslakken 5 dakika içinde komple sürüyorum çocuğuma. Ne yaptım? Deride olan ben o nemi kremle beraber hapsetmiş oldum. Ondan sonra ben eğer tedavi edecek bir şey kullanacaksam ben ne yaparım? Arada en az 1 saatlik ara bırakarak tedavi edici kremlerden kullanıyorum. Şimdi burada çok önemli bir şey anlatacağız. Biz şimdi hastalarımıza ne yapıyoruz? Zaman zaman kortizonlu kremler vermek zorunda kalıyoruz. Yani biz biliyorsunuz toplumda çok ciddi anlamda kortizon fobisi var. Ama biz şimdi lütfen onlardan korkmayın. Çünkü neden? Bu kortizonu o çocuklar akut dönemde gerçekten bu tedavi ihtiyaçları var. Çünkü bu çocuklardaki kaşıntı ne? Bizim normalde kaşıntı neyden gider? Histamin üzerinden gider. Ama bu çocuklardaki histamine karşı deride duyarlılığı az. Bu yüzden bizim verdiğimiz alerji haplarına, alerji şuruplarına yanıtsız kaşıntılar oluyor. Bu yüzden biz bu akut dönemi durdurmak için kortizonlu tedavi ihtiyacımız var. Tabii ki bunlarda yan etkisini biz profilini biz hastalara ciddi şekilde anlatarak bunu şu kadar sürede, şu kadar miktarda kullanabilirsiniz diye biz bu hastalara anlatıyoruz. Örnek veriyorum, bir parmak ünite. Bizim hastalarımız biliyorsunuz krem veriyorsun işte ne güzel deyip iki sürmede tüpü komple bitiriyor. Ve şöyle şöyle yapışıp durup geliyor. Ama bu olmaz. Bu uygun bir şey şekli değil. Bizim birimiz ne? Bir parmak birimi. Size göre sizin birimiz iki parmak, sizin bir parmak biriminiz. Sizin göre de sizin parmağınız da sizin bir parmak biriminiz. Bebek olursa bebeğin kendi parmak birimiyle bütün bir yüz için bu uygulama yeterli bir miktar.
Bunu kullanıyoruz. Bir de şöyle bir şey, bizim bir sürü krem çeşitlerimiz var. Orta etkilisi var, yüksek etkilisi var. Biz onlarda ne yapıyoruz biliyor musun? Yüksek etkili kortizonlu krem vereceksek hastaya. Diyoruz ki haftada, 2 haftada 50 gram geçmeyecek şekilde kullanın diyoruz. Biz eğer orta etkili ilaç kullanacaksa haftada 100 miligramı geçmeyecek şekilde 2 ile 4 hafta kadar o kortizonlu kremleri kullanabiliyoruz. Yani dolayısıyla hemen sürünce acaba çocuğuma bir şey olur mu? Hemen sürünce acaba kortizon yan etkisinden ölür müyüm diye soruyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Yani az önce anlattığım gibi. Tamam mı?
Peki probiyotiklerin bu atopik dermatitte etkisi, yani etkinliği var mıdır?
Hı hı. Şimdi probiyotiklerin atopik dermatitte etkinliği var. Şöyle anlatayım. Biz aslında probiyotikle ne zaman tanıştık? Milattan önce işte 3000 yılında falan tanıştık. İlk defa ne yaptık? İşte yemekleri mayaladık. Mayalanınca gördük. Baktık ki orada bir şey bunu yapıyor. Sonra zaman içinde araştırdık, araştırdık, araştırdık ve 19. yüzyıla geldiğimizde evet burada bir yani faydalı bir mikroorganizma var. Ve 2002 yılında Dünya Sağlık Örgütü ne yaptı? Şöyle bir uyarı yaptı. Evet, gerekli miktarda uygun kişide kullanıldığında faydalı olan mikroorganizmalara probiyotikler denirdi. Bu ne zaman doğru biliyor musunuz? Eğer kişinin bağış sistemi düzgün çalışıyorsa. Düşünün, ben kişiyi iyi yapacağım diye probiyotik veriyorum. Ama probiyotik nedir? Aslında bir bakteri çeşidi. Ben şimdi gidip de immün sistemi baskın olan ya da ben gidip de kemoterapi alan ya da ben gidip de bir lenfoma hastaya verdiğimizde ne yapıyor? Buna karşı sepsisten kaybetme ihtimalim var. Bu yüzden önce biz bu kişilere bağış sistemini değerlendirmemiz gerekiyor. Bağış sistemi değerlendirmeyi gene biz dermatolog olarak yapıyoruz. Sonra bu kişilerin ne yapsa uygun miktarda probiyotik önerinde bulunuyoruz. Şimdi piyasada bir sürü probiyotikler var. Yani bunun derya deniz bir sürü probiyotik var. Ama bunların hepsi atopik dermatitte etkili değil. Sadece işte ne olabilir? Lactobacillus türleri, işte Bifidobacterium türleri atopik dermatitte en yüksek etkinliğe sahip olan probiyotikler. Dolayısıyla hepsini vermiyoruz. Sadece bu ikisine daha çok ağırlık verirsek daha kolay şey yap. Bir de şöyle yapılan çalışmalar var, belki duymuşsunuzdur. Doğumdan önce, yani doğumdan sonra probiyotik almanın bebeklerdeki üzerine hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla doğumdan önce en geç son 2 ay kala anne probiyotik alırsa ve doğumdan sonraki 6-7 ay boyunca bebekle beraber devam ederse ne yapıyor? Atopik dermatiti en az %50 oranda azaltıyor. Ve çocuk zaten probiyotik ne yapıyor? Anne sütüyle beraber probiyotik onunla beraber zaten alıyor. Dolayısıyla eğer biz probiyotiği hayatımıza yerleştirebilirsek, yani tabii ki doğru probiyotiği doğru miktarda yerleştirebilirsek ne yapıyoruz? Atopik dermatit olasılığını 2 yaşa kadar %50 azaltıyoruz. Yani bu ciddi bir rakam.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi ki geldiniz.
Ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı Dr. Enkhjargal Losol'du. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.